Her gün ulaşabildiğimiz su ne kadar gizemli olabilir? Evet, gerçekten elimizin altındaki su o kadar mucizevi bir şey ki. Zaten bedenimizin yüzde doksanı su, değil mi? Suyun söylenen sözleri hazmettiğini Masaru Emoto diye bir bilim adamı e, deneyini yapmış. Bir nehirden su almış ve ikiye bölmüş. Birine güzel sözler söylemiş. Seni seviyorum, sen çok güzelsin, sen çok tatlısın gibi. Birine de çirkin şeyler söylemiş. Sana çok öfkeliyim, senden nefret ediyorum, seni sevmiyorum gibi. Ve ikisini de belli bir derecede dondurmuş ve su e, donmuş kar tanecik gibi su moleküllerini e, fotoğraflandırmış ve o fotoğrafları gerçekten araştırmanızı YouTube'dan ya da Google'dan e, Masaru Emoto deneyi diye bakmanızı tavsiye ederim. O kadar muazzam ki güzel sözler söylenen e, su harika e, görseller oluşturmuş donduğunda, ama çirkin şeyler söylenen su e, gördüğünüzde anlayacaksınız. Peki nasıl oluyor bu? Su nasıl hazmediyor? E, çoğunuz bilirsiniz, büyükler Kur'an-ı Kerim okunduğunda ortaya su koyar. Farkında olmadan okunan suyu, okunan Kur'an-ı Kerim'i suyun hazmettiğini bilmeden e, ortaya suyu koyarlar ve herkes Kur'an-ı Kerim hatmi bittiğinde o sudan içer. Yani su, suyun aslında kadim olarak bizim D N A'mızda, bilgilerimizde suyun hazmettiği bilgisi var. Bedenimizin de yüzde doksanı su olduğuna göre, değil mi? Ee, ben bizim jenerasyondan bir arkadaşın okulda öğretmeninin fasulye deneyi yaptığını duymuştum ve çok enteresan gelmişti. Ee, sınıfı iki gruba ayırıyor. Bir gruba diyor ki fasulyeleri ekiyorlar tohuma. Siz bu fasulyeye güzel sözler söyleyeceksiniz. Ee, işte seni seviyorum, sen çok güzelsin, sen çok tatlısın. Öteki gruba da siz kötü şeyler söyleyeceksiniz. Sen çok çirkinsin, seni hiç sevmiyorum, sana çok öfkeliyim, sana çok kızgınım diye. Sen hiçbir şeyi başaramazsın, beceriksizsin gibi şeyler söyleyeceksiniz. Ee, ve deneyin sonunda birkaç ay sonra güzel şeyler söylenen fasulye çiçek gibi böyle gürül gürül çıkıyor, yemyeşil. Ama çirkin şeyler söylenen fasulye hiçbir şekilde toprağın içinde çürüyüp gidiyor. Yani filizlenmiyor. E, pirinç deneyleri de var. YouTube'da çok fazla var. İsteyen kendi yapabilir. E, pirinçleri ıslatıp iki ayrı kavanoza koyuyorsunuz ve e, birine güzel şeyler söylüyorsunuz, birine çirkin şeyler söylüyorsunuz. Zaten çirkin şeyler söylenen kavanoz kararıp çürüyüp gidiyor. E, güzel şeyler söylenen mayalanıyor, bembeyaz kalıyor o pirinçler. Yani burada suyun ne kadar e, enteresan, muazzam ve canlı olduğunu ve her şeyi içine hazmedip aktardığını e, burada anlıyoruz. Mesela kötü rüya gördüğünde suyu anlat derler. Aslında asla kötü şey suyu anlatılmaz. Çünkü suyun üretme kapasitesi var. Üretme özelliği var. İçine hazmeder ve onu üretir. E, bir damla suya bir şey söylersiniz, bir bardak suya koyarsınız onu. İçindeki bütün bilgileri Hafızasındaki bilgileri o suya aktarır ve çoğalır. O yüzden suya güzel şeyler söylemek lazım. İçtiğimiz suya seni seviyorum, teşekkür ederim. Mesela Peygamber Efendimizin sünnetidir. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip yudum yudum içmek. Yudum yudum içtiğimizde bütün hücrelerimize dağılır. O lıkır lıkır içtiğimizde bize pek bir faydası olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ın Rahman Rahim isimlerini suya kodluyoruz. Ee, burada Rahman eril, Rahim dişildir. Yani dengeyi Allah'ın e, o iki güzel ismiyle birlikte eril ve dişil dengeyi suyumuza kodlayıp aslında bedenimize e, o hafızayla birlikte gönderiyoruz bütün hücrelerimize. Madem su bütün söylenenleri hazmediyor, bizim de e, bedenimizin yüzde doksanı su. O zaman biz e, başkalarına ya da kendimize kötü sözler söylediğimizde ne hale geliyoruz değil mi? Şimdi ben e, herhangi birimize beş dakika kötü şeyler söylesem, ya sen ne biçim insansın, sen beceriksizsin, sen ne biçim bakıyorsun ya, nasıl bir suratın var senin gibi böyle çok aşağılayıcı, çok böyle sinir bozucu şeyler söylesem, o insan bir anda yüzü kararır, böyle bakışları değişir, kaşları çatılır, değil mi? Bir anda fiziken bedeni değişir. Çünkü söylediğim her şeyi bedenindeki su hazmediyor. Güzel şeyler, ya sen ne kadar güzel bakıyorsun. Konuşma, ses tonun ne kadar güzel. Ya ben seni çok sevdim ya falan desen bir anda böyle çiçek gibi açar. Gözlerinin rengi değişir. Bir anda yüzü güzelleşir. Demek ki söylediğimiz sözler direkt fizik fizik bedende var oluyor. Çocuklarımıza mesela sen beceriksizsin, sen de bir şey beceremiyorsun, sen şöylesin, sen böylesin dediğimizde ya da tam tersini söylediğimizde çocuklar ona göre şekilleniyor. Bedenleri bile ona göre şekilleniyor. Tabii şu anda e, temiz suya ulaşmak zor. Sularımızın hepsine florür koyuyorlar. Bizim bilincimizi, korteksimizi kapatmak için bir sürü maddeler koyuyorlar. Diş macunlarında da var bu. E, tabii alternatifler kesinlikle aramalıyız. Bütün tuvalet kağıtlarında, diş macunlarında hepsinde var. Biz alternatifler aramak zorundayız. Mesela ben Allah'ım dedim, senin fıtratına uygun beslenebilmem için, senin fıtratına uygun temiz su içebilmem için neler mümkün dedim. Benim karşıma bir su kaynağı çıktı yaşadığım şehirde. Artık gidip oradan dağ suyundan doldurup geliyorum. Bir aylık suyumu temin ediyorum. Ondan içiyorum. Bu şekilde talep edelim. Yani ben niyetim bu yönde olduğu için organik yiyecekler de karşıma çıkıyor. Hem de uygun çıkıyor yani. Bir şekilde belki hediye bile geliyor. Çünkü ben dua ediyorum. Allah'ım diyorum. Ben kolaylıkla ulaşabileyim organik, temiz suya, yiyeceğe, senin fıtratına uygun, benim bedenime helal ve faydalı şeylere kolaylıkla ulaşayım ve onları bana nasip et. O şekilde besleneyim diye dua ediyorum. Ve Allah da şükürler olsun karşıma çıkarıyor. Hepimiz için bu geçerli.
Ama buna imkanı olmayan, daha o karşısına çıkana kadar elindeki suyla idare etmeye çalışanlara e, tavsiyem içtiğiniz suyu e, dondurup çözdürün. E, bunu araştırabilirsiniz. E, dondurup çözdürdüğünüzde su alkali oluyor. Su e, güzelleşiyor, e, canlanıyor. E, suya kodlayabilirsiniz. Kodlayıp dondurabilirsiniz. Gerçekten su kristalleri, e, bazı sayfalar var Instagram'da, ben takip ediyorum. Çok güzel su kristalleri oluşturuluyor. Bazı ayetleri okuyorlar e, suya ve donduruyorlar. E, ve fotoğraflarını çekip yayınlıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Evet, e, su gerçekten bir mucize. Sadece suyu kullanarak bedenimizde şifalandırabiliriz. Kilo da verebiliriz. E, yani su bizim için bir nimet.